Arkadaşlar merhaba. Nasıl verimli ders çalışırız videomuzla beraberiz. Evet Sametçiğim, ilk soruyu sana sorayım. Şimdi ilk önce hangi üç maddeyi uygulamamız gerekiyor?
Hocam ilk önce e, bence yerinde beslenmiş olmamız gerekiyor. Yani çok aç olursak çalışamıyoruz.
Evet.
Bir de çok ağır yemek yersek e, ç- gene çalışamıyoruz, huzursuzlanıyoruz.
Evet.
Onun dışında e, uyumamız lazım. İyi bir şekilde uyumamız lazım. Dengeli bir şekilde uyumamız lazım. E, bir de şöyle mesela hocam, biz hasta olduğumuzda ya da soğuk algınlığı olduğunda biraz zor ders çalışıyoruz hocam.
Evet.
Genel olarak öğrenciler olarak.
Evet, bu doğru. Doğru.
E, sağlıklı olduğumuzda daha rahat ders çalışıyoruz. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, doğru. Doğru. İyi söyledin. Aferin sana. Uykumuzu kesinlikle almış olmamız gerekiyor. Beslenmemizi iyi bir şekilde yapmış olmamız gerekiyor. Yani masa başına oturduğumuzda aç olmamamız gerekiyor. Bir de sağlıklı olmamız gerekiyor. Yani sağlığımıza dikkat etmez, etmemiz gerekiyor. Şimdi bu üçüne uyduk. Bu üçü bizim verim almamızı kolaylaştırıyor. Çalışmaya başladık. Evet, her şey güzel. Peki çalışırken yanımızda hangi aygıt olmamalı?
Hocam telefon, tablet, bilgisayar bu gibi.
Evet.
Ya da televizyon da mesela hocam, televizyon da çok önemli.
Evet, televizyonda.
Bazı arkadaşlar televizyonun yanında hemen ders çalışıyorlar. Ben bunu doğru bulmuyorum hocam.
Evet, doğru. Çalışırken bunlar göz önünde olmamalı. Başka bir odada olmalı. Yalnız burada ufak bir detaya gireceğim. Diyelim ki siz telefondan bir video izliyorsunuz ya da bir dersi araştırıyorsunuz. Yani artık telefonlar günümüzde hayatımızın çok büyük bir parçası. Arkadaşlar bununla ilgili çalışmanızı yaptıktan sonra telefonu tekrar başka bir odaya sessiz bir şekilde, sessize alarak yani taşıyabilirsiniz. Evet, bu meseleyi de hallettiysek devam ediyoruz. Peki çalışma alanı nasıl olmalı Samet?
Şimdi şöyle hocam, bence çok güzel olmamalı. Mesela duvarlarda böyle posterler falan olursa dikkat dağılabilir. Ya da masamız düzenli olmalı, az kitap olmalı, az kalem olmalı. A- Az derken aklımızın başka bir yere kaymaması gerekiyor. Eğer aklımız başka bir yere kayma, kayarsa dikkatimiz dağılıyor ve dikkatimizi to- toparlamak gerçekten öğrenciler için çok zor oluyor. Bizzat ben böyle yaşıyorum hocam.
Evet, zaten başarın da bunu gösteriyor. Evet, aferin Samet. Yani sade olmalı arkadaşlar. Dikkat dağıtan herhangi bir nesne olmamalı masada. İşte ya bunu arkadaşım bana hediye etmişti. Masanın şurasına koyayım. Ay ben onu baktıkça hatırlarım. Yok işte vallahi ben bu bardağımı çok seviyorum. Bu bardağım burada kalsın. Bana hatıralarımı hatırlatıyor gibi objeler olmamalı masanın üzerinde. Peki tamam, masayı temizledik. Masa sade oldu yani temizleme anlamında.
Evet hocam.
Şimdi kaynaklar konusunda sen nasıl ayarlıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şöyle,
Yani hani masa başına geçiyorsun, ya ben şu kitabımı unuttum gidip alıp geleyim, ya bir de şunu unutmuştum gidip buna bir bakayım şeklinde mi çalışıyorsun?
şöyle hocam, mesela ben çalışırken atıyorum matematik dersinden çalışacağım.
Evet.
Ee, çalışacağım düzeyde mesela ben şu an kolay soru çözeceksem kolay soru olan soru bankalarımı getiriyorum. Ee, Zaten onlar en fazla mesela kolaydan iki tane, zordan ortadan iki tane, zordan iki tane olduğu için bir iki tane e, kitabım oluyor.
Evet.
Ha benim not defteri oluyor eğer not alacaksam diye. Bu yüzden iki tane kitap, bir not defteri, bir kalem.
Evet.
En kötü bir tane de kalemlik. Ben kalemlik kullanmıyorum hocam. Çoğunlukla kalemlerimi masada e, bırakıyorum.
Evet.
Ben böyle yapıyorum.
Evet. Evet, yani demek istediğin kaynakları çalışmaya başlamadan önce hazırlamamız gerekiyor.
Evet, çalışmaya başlamadan ta- tabii tabii hocam.
Evet, evet.
Yoksa aklımız hep orada kalıyor.
Yoksa
Ben bu kaynağı niye getirmedim? Şimdi kalkmaya da üşeniyoruz.
Evet.
Kalkıyoruz. Geri otururken illa gözümüz oradaki telefona dayıyor. Oradaki işte bir televizyon sesi geldiyse bir biraz onu anlamaya çalışıyoruz. Bu gayri ihtiyari oluyor bazen ama bazen de isteyerek oluyor.
Evet.
Bu da dikkat dağınıklığını getiriyor hocam. Çünkü ben dediğim gibi gene dediğim gibi bizzat bunu yaşadığım için bunu biliyorum.
Biliyorsun. Evet, aferin sana. Mümkün olduğunca her yani çalışmaya başlamadan önce kaynaklarını hazırlayıp öyle oturuyorsun.
Tabii tabii hocam, hepsini masama koyuyorum.
Evet. Peki, oturdun masa başına. Şimdi daha doğrusu o o aşamadan biraz öncesine gidelim. Kıyafetler nasıl olmalı?
Şimdi şöyle hocam, kıyafet konusuna gelince ben çoğunlukla hocam evde çalışırken pijama giyiyorum.
Evet.
Pijama ve e, uzun kollu, evet.
Yani alt eşofman şeklinde.
Evet. Ve yani pijama dediğim alt eşofman, yani pijama uyuduğumuz pijama değil, öyle anlaşılmasın.
Evet, evet. Evet. Yok, değil. Tabii, yok. O yanlış anlaşılmasın.
Bir de e, kısa kollu ya da uzun kollu bir tişört. Çoğun... Neden böyle yapıyorum? Yazında kışında bunu yapıyorum.
Evet.
Çok rahat oluyorum hocam, aslında öyle bir şey var.
Isı evet.
Pat, zaten pantolonla hocam ders çalışılmaz.
Çalışılmıyor. Doğru, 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 evet.
Çok şey oluyor. Bir geriye gidiyorum, bir şey oluyorum. Kaşınıyor falan. Bu tip nedenlerden dolayı en rahat olduğumuz kıyafetlerle ama mesela şöyle hocam. E, kimisi e, bu hani spor yaparken giydiğimiz alt eşofmanlarla e, rahat oluyor. Kimimiz normal benim pijama olarak tabir ettiğim alt eşofmanlarla e, rahat oluyor. E, değişiyor ama ben o pijama tabir ettiğim alt eşofmanla daha rahat oluyorum. Onun adı artık penye mi bilmiyorum hocam onun adını.
Eee, evet, alt eşofman şeklinde, doğrudur. Peki, eee, şimdi diyelim ki masa başına geçtin, yine de çalışamıyorsun. Senin düşünceni engelleyen bir şeyler var. Yani daha doğrusu düşüncen seni engelliyor, çalışmanı engelliyor. Ne yaparsın böyle bir durumda? Sen ne tip bir yöntem, eee, takip ediyorsun?
Şimdi şöyle hocam. İlk önce eğer e, çalışmak istemiyorsam şöyle mesela atıyorum matematik çalışıyorumdur.
Evet.
Birazcık yorgunumdur. Matematiği e, bunu pek yapmamaya çalışıyorum çünkü düzenli olmak daha daha güzel, daha önemli. Çok önemli düzenli olmak.
Evet.
Ama diyelim ki o gün çok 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 yorgundum. Artık mesela matematik yerine e, işte sosyal bilgileri ya da işte fen bilimlerini e, yanıma alıyorum.
Evet.
Ya onu bir değiştiriyorum ama bunun e, her zaman yapılmasını doğru bulmuyorum. Çünkü düzenlilik esasında bozulmaması için. Ha, ama e, Diyelim ki o hafta işte matematik yazılım var falan var. O zaman kendimi sıkıyorum ya da düşüncemi değiştirmeye çalışıyorum.
Heh, işte o noktada hemen bir şey söyleyeceğim.
Ha, evet hocam.
Evet. Şimdi diyelim ki masa başına oturduk. Bizim çalışmamızı engelleyen düşüncelerimiz var. Bunun için şunu yapabiliriz. Düşünceleri bir kağıda yazıyoruz. Yani beynimizi boşaltmak için bir kağıda yazdık. O kağıdı bir kenara kaldırıyoruz. Ders bittikten sonra bakıyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Düşünceye diyorsun ki sevgili düşüncem sen gel şu tarafa otur. Ben ders çalışmama devam etmek zorundayım.
Beni rahat bırak diyor.
Beni rahat bırak. Evet, doğru. Peki şimdi gel gelelim. Çalıştın, e, odaklandın, bir sıkıntı olmadı. Şimdi molalara gelelim. Molalar çok önemli.
Evet hocam.
Peki şimdi ihtiyaca göre mi ayarlıyorsun molaları yoksa biz Pomodoro videosu da çektik.
Şöyle hocam. Ş- e, lafınızı bölmeden hocam şöyle.
Pomodoro mu yapıyorsun? Evet.
E, çoğun şimdi şöyle ben odaklanma sürem biraz e, iyi olduğundan çünkü çoktandır çalışıyorum ve çalışmamı kendimi düzenlemişim.
Evet, evet, evet. Evet.
Normalde yani en kısa yirmi beşe beş var ama ben çoğunlukla elli dakikaya on dakika yapıyorum. O on dakikada kendime ya bir meyve tabağı ya bir, bir, bir bardak çay falan alıyorum. Daha suyum yanımda oluyor.
Evet.
E, molada işte kendime bir çay getiriyorum ya da en kötü gidiyorum mutfaktan çayımı alıyorum. Çayımı orada içiyorum. Ya da en kötü bir müzik dinliyorum.
Evet. Suyunu içiyorsun ya da yani sağlık noktasına, evet.
Suyumu iç. Suyumu yanımda bırakıyorum hocam. Normalde yanımda pek bir şey bırakmıyorum dediğim gibi. Ha yanınıza su bırakabilirsiniz eğer e, mutfak yanınızda e, yanınıza uzaktaysa onu ekleyeyim hocam oraya.
Evet. Evet.
Dediğim gibi ben çoğunlukla çay almaya gidiyorum. Çayı çok seviyorum.
Ha, çayı açık tüketiyorsun değil mi?
Böyle getiriyorum.
Böyle hani biz, evet biz de çayı seviyoruz ama açık tüketmekte fayda var.
Tabii hocam.
Bitki çayı da buna girer. Ee, rezene falan da buna girer. Peki Pomodoro'dan bahsetmiştik biz. Ee, dikkat eksikliği olan arkadaşlarımız Pomodoro videomuzu izleyip
Ama hocam onlar bir çok pardon sözünüzü kestim. Mesela hocam ben e, dedim ya size elli, elliye on yapıyorum ama arkadaşlarımız eğer Pomodoro'ya başlayacaksa elliye on yapmasınlar.
evet
Benim önerim e, on dakikaya önce bir iki on dakikaya iki dakikadan başlasınlar.
tabii tabii.
Çünkü beş dakikaya bir dakika çok e, kısa yani o gerek yok.
Doğru, doğru, doğru.
Bir on dakikaya iki dakika ilk gün bunu, sonra on beşe işte dört dakika atıyorum, on beşte on beşe e, üç dakika. Bunu artık kendince ayarlayacaklar.
Arttıra arttıra. Evet, doğru.
E, kendini bir yirmi beşe beşe getirdiğinde demek ki başardı o arkadaş, biraz yavaş yavaş kendisini adapte edebiliyor çalışmaya, kendini kendi aklını çalışmaya verebiliyor.
Doğru.
Bu iyi bir şey. Ama bence hocam bir öğrencinin en az elli dakika boyunca masanın üzerinde e, ders çalışması bana göre, yani ben bir uzman değilim, siz uzman, uzmansınız.
Evet.
Ama bence en az bir elli dakika, hatta mümkünse bir buçuk saat ders çalışırken masanın üzerinden kalkmamamız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum.
Bu da doğrudur. Mümkün olduğunca masa başında oturmaya gayret göstereceğiz. Şimdi bu soruyu sana sormayacağım. Bu soruyu ben yanıtlayayım. E, yani çünkü kendim yaptığım bir şey anlatacağım.
Tamam hocam.
Şimdi diyelim ki çalıştık, dikkatimiz dağıldı ya da yorgunluk hissettik. Ben hemen şunu yapıyorum. E, çok yorgunsam böyle bırakıyorum. Biraz uzağa bakıyorum. Bak ondan sonra arada böyle nefes alıp veriyorum. Nefes alıp vermek iyi geliyor. Bir bakıyorum hemen toparlamışım.
Ee, bu arada bir şey daha söyleyelim.
Buyurun.
Şimdi Türkçe matematik dersleri gibi böyle yaratıcılık, temel beceri, sözel mantık falan gerektiren çalışmaları öne almak gerekiyor. Çünkü bunlar için e, biraz daha efor sarf etmek gerekiyor dikkat anlamında.
Evet hocam.
Peki, eee, şunu da hemen evet ekleyelim hemen arkasından. Şimdi dikkati sürdürmek için bir sayısal bir sözel ders gitmek daha mantıklı.
Evet.
Evet, beynimiz biraz daha şey yapıyor, e, rahatlıyor arada. Peki gel gelelim müzik konusuna. Şimdi sen müzik dinleme ihtiyacı hissediyor musun derste?
Evet hocam. Şöyle, ben hissediyorum ama arkadaşlarıma pek önermiyorum. Çünkü müzik dinledikten sonra e, biraz alışıyorsunuz müzik dinlemeye arkadaşlar. Bence dinlemediyseniz hiç denemeyin. Yani ben uzman değilim ama bence denemediyseniz hiç denemeyin.
Evet,
Denediyseniz de e, yani artık o müzikle devam ediyorsunuz.
anladım. Peki sen sözlü mü sözsüz müzik mi dinliyorsun?
Şöyle hocam, e, çoğunlukla sözsüz ama ara sıra sözlü de oluyor telefonumun içerisinde.
İşte keşke o sözlülere geçmese iyiymişsin ama geçmişsin artık.
Abi çoğunlukla şöyle piyano veya caz müzik böyle biraz şöyle biraz uykumuz olduğunda o caz müziğin biraz e, beni havaya kaldırıyor.
Evet. E, O da evet hafif hafif evet
Havaya kaldırıyordan kastım uykumu bir gö- biraz götürüyor. Ben kahve içmiyorum.
evet.
Bu yüzden hemen uykum geliyor akşamları. E, biraz caz müzik ya da biraz hareketli bir müzik bence insanı uykusunu kaçırıyor.
Uykunu kaçırması amacıyla. Evet, evet. Ee, yani demek ki çok az dinliyorsun sözlü müziği.
Evet, çok çok az.
O artık çok az olduğu için söylemeye bile gerek yok onu.
O da o da zaten çoğunlukla hocam molada. Yani şöyle derste olduğu anlaşılmasın.
Ha molada, derste değil. Evet onu söylemen iyi oldu.
Molada. Ben neden e, müzik dedim? Şöyle e, neden e, girmediyseniz hiç girmeyin dedim. Şimdi telefonun yanınızda olduğu için e, telefona müzik dinliyorsunuz ya hocam, arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bir bildirim geldi falan fistan. Ben onu ayarlamışım ama ben bu işte bunu ayarlayabilmek için çok çaba sarf ettim. Dikkat dağınıklığı biraz daha benden düşük olan e, arkadaşlarımız, öğrenciler o bildirim sesine hemen gidip bildirimin ne olduğuna bakabilir. Ben o yüzden hiç girmediyseniz girmeyin dedim.
E tabii hepimiz meraklıyız yani. Evet, telefonda ne olduğunu merak ediyoruz.
Evet.
Acaba
Ama zaten ben sözsüz dinliyorum. Benim için sorun olmuyor. Ben zaten bildirimlere pek bakan biri değilim. Normal hayatımda da pek bakmıyorum bildirimlere.
evet.
Bir sözsüz müzik böyle dinliyorum. Sözlüğü moladayken açıyorum hocam sözlü müzikleri. Böyle götürüyorum.
E, tamam, evet buna açıklık getirmen iyi oldu. Çünkü evet derste mümkün olduğunca sözsüz, hafif, evet biraz e, evet o tarzda dinleme gerekiyor.
Zaten hep sözsüz müzik dinliyorum. Caz veya piyano gibi.
Peki geldim, e, geldik son sorumuza. Şunu sorayım sana. Testi çözdün, yanlışların var.
Evet hocam.
E, ne yapıyorsun yanlışların olduğu zaman?
Şöyle hocam, ben aslında çoğunlukla biraz üşengeç bir insan olduğum için e, sorularımı hocalarıma göstermeyi sevmem. Onun yerine soru çözümlü kitaplar alıyorum.
Evet,
Dediğim gibi ben telefon yanımdayken pek benim dikkatim falan dağılmıyor. Çünkü zaten ben dediğim gibi normal hayatta da bildirimlere bakmadığım için, pek sosyal medyada kullanmadığım için telefonumu hep yanımda bırakıyorum.
evet, evet.
Soru yanlış mı yaptım? Alıyorum, tele alıyorum telefonumu. Ya işte ya kare kodunu okutuyorum. Ya işte orada kod falan var. Ona bakıyorum.
Evet.
Yanlışımı hemen gidermeye çalışıyorum. Çünkü şöyle hocam, benim e, hem bende başarılı olan bir şey var hocam. Ben hemen çal- önceden çalışırım. Sorumu çözerim. E, yanlış yapmak aslında beni biraz mutlu ediyor. Çünkü yanlış yaptığın takdirde kusurlarını anladığın için ben yanlış yapmayı aslında bir nevi başarı olarak görüyorum.
Evet.
Çünkü eğer yanlış yapmazsan e, hatanın nerede olduğunu anlamazsın.
Doğru, doğru. Doğru, doğru.
Bir de hem kolay hem orta hem de zor sorular çözdüğümüz için e, dediğim gibi bütün kitaplar da e, benim aldığım bütün kitaplar da belki arkadaşlar dikkat etmiyorlar ama ben üşengeç olduğum için kare kodu çözüm olduğu için kolay çözüyorum. Yanlışım pek olmuyor, az oluyor. Oradan kare koduna bakıyorum. Zaten hemen yanında kitap.
Yani işin kolayına kaçıyorsun.
İyi işin kolayına kaçıyorum ama kesinlikle ve kesinlikle yanlışlarımızı yaptıktan sonra ya benim gibi üşengeçlik yapan arkadaşlar varsa kare kodu kitap alsınlar ya da bir koşu hocalarına göstersinler diyorum.
Evet. Peki, evet. Yani tabii ki hocalara göstermek gerekiyor. Sorularımızı çözdürmemiz gerekiyor. E, Bir de şunu eklemek istiyorum. Aslında bu yanlışın da biraz da sebebini de araştırmak gerekiyor. Yani acaba bilgimiz mi eksik? Ya da dikkatimiz, evet dikkat hatası mı?
Evet, dalgınlık da olabiliyor bazen.
Ya da zaman mı yetmedi?
Ya da işlem hatası da olabiliyor eğer matematikse. Evet.
Evet, neyden kaynaklı kesinlikle bakmak gerekiyor ki bir sonrakine aynı sıkıntıyı yaşamayalım.
Ama şu- çok özür dilerim hocam.
Evet, söyle.
Şunu da eklemek istiyorum.
Söyle Samet.
Şöyle hocam, yanlış yaptıktan sonra onun nasıl, neden yanlış yaptığı, e, mesela yanlış yaptık, baktık, çözdük orayı. Ben bunu neden yanlış yaptım? Benim buradaki hatam ne? Ben hemen ondan çıkarım yapıyorum, şeyler yapıyorum. Ve o yanlışımı yaptığım konuyu eğer dikkat dağınıklığı değilse kesinlikle ama kesinlikle tekrar ediyorum. Geriye dönüp bakıyorum. Neden ben burada şey yapmışım, yanlış yapmışım. Ha mesela atıyorum ben e, ders çalışıyorum. Bu kitaptan çalıştım, yeterli olmadı. YouTube'dan bakıyorum. Çoğunlukla da YouTube'dan bakıyorum.
Evet.
Bu kitaptan olmadı. E, gidiyorum işte e, internete, internet site ismi vermeyelim.
Evet.
Oradan bir konu özeti indiriyorum. Ona göre çalışıyorum. Ama hocam sizin anlatımlarınız biraz akıcı geliyor matematikte.
Evet.
Diğer dersleri de e, başka kanallardan, başka YouTube kanallarından veya çoğunlukla konu özetlerinden gidermeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Hatam olduğunda.
Evet. Bunu yapıyorsun.
Böyle hocam.
İyi, evet.
Hatalarımı ama şöyle e, yani tam anlaşılsın bu. Hatanız olduğunda lütfen arkadaşlar üzülmeyin. Hatanızın ilk önce o sorunun neden yanlış yaptığınızı anlayın. Yani hoca orada çözüyor size. Anlayacaksınız doğru olanını. Sonra neden yaptığınızı anlayacaksınız. Sonra eğer o yaptığınız neden dalgınlıksa hemen bir gidip yüzünüzü yıkayın arkadaşlar. Hemen bir gidip yüzünüzü yıkayın.
Evet ya da pencereyi açıp dışarı bakmak.
Bir çay için bir şey yapın.
Evet.
Ama eğer dalgınlık değilse hemen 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 matematikse hocamızın videosunu tekrardan izleyin. Değilse başka kanallardan izleyin. Gene isterseniz özet de okuyabilirsiniz. Ama mesela ben e, hocam bende ses ve görüntü, zeka bende daha fazla. Fonetik bende daha fazla.
Evet, sen evet fonetiksin.
Ben hep izleyerek anlıyorum, dinleyerek anlıyorum. Bu yüzden çoğunlukla hep YouTube'dayım.
Evet.
Dediğim gibi yanlış yaptıysanız kesinlikle o konuya çalışın.
Ama zaten demin de söyledim.
Eğer dalgınlık değilse, gerçekten de o konuyu bilmiyorsanız.
Evet.
Ben hep böyle yapıyorum. Yani başarılı da oluyorum.
Evet, demin de söyledin zaten, o da hoşuma gitti.
Buna şöyle, evet.
Sosyal medyayla fazla bir bağın olmadığı için zaman kaybın olmuyor.
Olmuyor.
Yani sen telefonu ve interneti doğru bir şekilde kullanmaya çalışıyorsun.
Evet. Evet hocam.
Aslında evet, doğru. Ee, yani do-
En son söylediğimi üç kere tekrar ettim. Bu e, hani yanlış yaptıysanız kesin bakın.
evet.
Çünkü e, ben çok çok önceden yani e, ortaokula ilk başladığım dönemlerde bunu yapmıyordum. Bunun gerçekten çok çok e, zararını, artık öyle diyelim, zararını uğradım. Bu yüzden şu an bu videoyu izleyen arkadaşımın benim bir yılda aldığım tecrübeyi on beş dakikada, on altı dakikada almasını istiyorum. Benim beş yılda, altı yılda, yedi yılda, sekiz yılda aldığım tecrübeyi benim arkadaşım on altı dakikada anlasın.
Evet.
Çünkü e, ya ben hata yapmışım, o hatayı yaşamasın bence. Çünkü zaman kaybı oluyor.
Bence de, bence de evet.
Benden anlasın ki hatanın ne olduğunu, ona göre kendisi eğer bu hatadaysa kendisini düzeltsin diyorum.
Kendisi.
O yüzden normalde ben bir şeyi tekrar etmeyi pek sevmem.
Evet, doğru, doğru.
Çok konuşmayı da sevmiyorum. Normal hayatımda da böyle.
Evet.
Ama bunu üç kere tekrar ettim. Çünkü gerçekten bu benim e, yani ilk yıllarda bunu yapmadığım için yaptığım en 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 kötü hata oldu.
Evet.
Sonra bunun farkına vardım. Çok çok daha iyi oldu. Hep bunu e, şey yapıyorum. Ben hep de tekrar da yapıyorum.
Evet, söyle.
İşte üçüncü günde, e, birinci haftada ve on beşinci günde olarak sözünüzü pek kesmeyelim. Hocam buyurun.
Evet. Ee, evet, doğru söylüyorsun. Yani neyden kaynaklı ve e, şunu da ekleyelim. Yaptığınız bir hatanın, hatayı önemli olan bir sonraki çalışmanızda yapmamanız. Özellikle bunu Pomodoro'da da söyledik, Pomodoro videomuzda. E, sizin çalışmanızı engelleyen nokta her ne ise, sorun her ne ise bu sorunun farkına varmak ve bu sorunu bir sonraki çalışmada ortadan kaldırmak gerekiyor. Peki, teşekkür ederim Samet.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, bilgilerinden faydalanacağız inşallah.
Ne demek, ne demek hocam.
Faydalandık da. Ee, var mı eklemek istediğin son bir şeyler?
Şöyle e, yorumlara bir bakalım hocam. Yorumlara arkadaşlar bir yazsınlar.
Evet.
Kim bizim buradaki rehberlik hizmetimizden fayda almış? Hem siz görüyorsunuz hem ben görüyorum.
Evet.
Böylece anlamış oluyoruz ki biz kaç kişiye e, kaç kişiye bunu öğretebildik. Bu bizi mutlu ediyor hocam.
Evet, kaç kişiye aktarabildik ya da farkındalık yaratabildik.
Bilgilerimizi, farkındalık yaratabildik.
Doğru, doğru. Evet, peki arkadaşlar, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.